Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video tekrardan merhaba. Evet, bugün şuradaki sıralamadan gelen, pardon. Şurada sıralamada olan destelerden rastgele, bu kısım değil. Sıralamada olan destelerden rastgele bir tanesini seçeceğiz. O gelen desteyle büyük mücadele oynamaya çalışacağız. Mesela örnek veriyorum, baştan başlayalım. Neymiş ilk destemiz? Asim geldi. Mezarlık. Evet, ne hikmetse. Böyle çıkalım. Hemen girelim. Yapıştıralım ve başlayalım hadi. Bol şans. Her şeyden önce. En mantıklı başlangıç burada bay bay böyle diyecektim. İyi denk geldi. Ha, bir tane deste var böyle Dart Goblin'li duvar yıkıcı değişik bir deste. Ha, değişik bir bait deste oynuyor. Mezarlığı basacağım çünkü çeteyi elinden çıkarttı. Dart Goblin'i var mı da bilmiyorum zaten, o yüzden. Varmış ama o dayanmaz yani inşallah. Ama biraz vursun bana yeter ya. Bomba kulesi. Duvar yıkıcı atar diyecektim. Attı zaten. Şöyle bir şövalye atalım. O Valkür vurmaz. Tamam, iyi başladık. Ya kötü değil. Çete attı gene. Yine bebek ejder. Valkür. Güzel, ikisini beraber aldı. Hangisine cevap verecek? Bebek ejder 1-2 vursan abi. 1. Tamam, yeterli. Şöyle hem Dart Goblin'i hem duvar yıkıcıları savunalım. Çok güzel. Fıçı atacak büyük ihtimal. Hazırda bekliyorum da gerek yok. Evet. Evet, yanlış attık. Ufak bir yanlışlık oldu. Ama evet, olur öyle şeyler. Ben de sağdan oynayacağım çünkü aynı taraftan oynamamız lazım bir nevi. Zehir atalım oraya. Tamam. Cehennem ejderini atalım.
Dart Goblin diğer tarafta çıkarttı ve Evrimli Şövalye. Yani. Oraya bayağı vurur diyecektim ama Evrimli Valkür kurtaracak onu maalesef. Bomba kulesi yine. Şöyle bir Valkür yapsam. Çok da gerek yokmuş yani. Zehir. Yine. Güzel. Fake yememeye çalışacağım bundan sonra. Bir kez yedik çünkü yeter. Cehennem ejderi hata başlatalım gene. Atarım orada mezarlığı bu da. Cehennem ejderi tanklayacak çünkü. Kaçma be. Kaçmadı be. İyi güzel. Fıçı atacak büyük ihtimal şimdi. At fıçıyı. Tahmin ettiğim gibi olmadı be. Ona dönmeyecek değil mi o? Öldür onu. Mükemmel. Şey, mezarlık. Cehennem ejderi. Hadi oğlum. Hadi be. <laughs> Bir umut. Ama çok güzel vurduk yani. Valkür atalım. Aslında Barbarelli'ni çıkartmamam lazımdı ya. Bir tık hasar yedik. Zehir atalım oraya. Solu bıraktım. Mezarlık. Kartımız az da olsa birikti çünkü. Cehennem ejderi hepsini öldürür herhalde. Şöyle bir şey. Adı neydi? Şey, bebek ejder. Şövalye. Şöyle barbareli. Zehir. Hemen arkasına. Tamam, aldık yani. Sıkıntımız yok gibi. İlk maç bu şekilde. Yalnız evet bir tık korkutmadı değil aslında bakarsan. Tamam. Neyse hadi beklemeyelim. Direkt deste seçme kısmına geçelim biz direkt. Evet, sıradaki desteğe geldik. Seçiyorum. Seçtim. Ne oynadığını bilmiyorum. Dart Goblin ama tamam. Baskı destesi gibi bir nevi. Şöyle evet. Buraya yapıştır. Havan oynamayı severim bu arada. Hadi başlayalım.
Bol şans diyelim yine. Yine vurdu ya her şeye rağmen. 5x attık bu ya. Tomruğu çıkarttı. Atalım iskelet fıçısını. Defansif havan atalım bari. Şöyle Dart Goblin'e zıplatmadan. Dart Goblin onları keser. Üstüne atak yapar diyecektim de o kadar değilmiş. Güzel de hasar çıkartmışız iskelet fıçısıyla biz. Yeni fark ettim şu an. Şöyle şundan da kuleyi açalım. Bayağı hasar yedik ama. Havanı elimde saklamam lazım benim. Şöyle bir iskelet kral. Dart Goblin'i şöyle bir tık uzağa atalım. Ölebilir misin artık ama? Zahmet olacak yani. Belki binici atar diyecektim ama atmadı. Evet, bayağı bir zarara girdik ya, sıkıntıdayız. O fişekçiyi salacağım zaten büyük ihtimal. Başka çaremiz yok çünkü. Binici atarsa ancak evet. Fişekçiyi def alalım biz. Güzel. Şöyle bir iskelet fıçısı. Artı Dart Goblin atalım önden. Güzel. Dart Goblin'i savunmaya devam. Fişekçi varken oraya bir şey atmak istemiyorum daha fazla. Tut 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 tut. Evrimli havanı defansa kullandık, şaka gibi ya. O ölürse güzel olur ya. Fişekçi öl. Fişekçi öl. Ha tamam. Havan. Özellik yetişir mi? İksirimi alabilir miyim geri? Havan bak kuleye, gözünü seveyim hadi.
Şöyle Dart Goblin. Artı zehir. Bak oğlum kuleye hadi. Baktı, güzel. Vur. Bir iki tane de olsa yeter ya. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ona zehir verdik mi zaten ölecektir. Tamam, güzel. Ama öl. Yani sınırsız bir zehir var orada. Havan yine. Evet, saldı galiba. Saldı mı? Yo. Niye bir şey atmadı orada? Havan kuleye baktı. Ha, bitti oyun ya. Kurtulamaz artık buradan. İyi oyundu. Havan kuleye bakmış, bir de evrimli havan yani. Buradan döndürebilecek mi? Neyse. Hadi bir sonraki desteği seçelim biz. Evet. Sıradaki destemiz de bu olsun. Nasıl bir isim bu ya? Neymiş destesi? Boss Haydut Madenci. Evet. Neyse, yapacak bir şey yok, oynayacağız. Yapıştır. Nasıl bir ismi varsa artık. Ve bir dakika, evrimleri değiştirebilir miyim? Neyse, dursun ya da. Bu üçüncü maç olacak galiba. Artık gittiği yere kadar. 3, 4. Belki son olur o. Madenci. Zehir atsam arkasından çok agresif kaçar mı? Bence kaçmaz. Güzel. Tamam, bir süre bekleyeceğiz. Adam da 2.6 oynuyor zaten. Yo. Tamam, şövalyesini çıkarttı. Boss haydut atacağım. Sen şuna zıpla. Zıplamadı. Neyse. Öldür onu. Kuleye vur. Güzel. Arkasında binici atar büyük ihtimal. Atmadı. Okey. Peki bu sadece kuleye buz golemine vurması. Onu vurmaz yalnız o. Şöyle bir tomruk atarsam ona bakmaz o. Evet. Top döndü zaten, sıkıntı yok.
Aa, evet yanlış attım. Vurmasın başka. Nasıl dönmedi ona yalnız? Burada değil miydi o? Yani şuradan mı gitti? Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mızraklar kulede. Zehir de vursun biraz. Arkasına hatta madenci zehirin içinde kalsın. Ben o topu daha kullanırım yalnız. Tamam, madenci yine. Yine zehir. Onun içine girecektir o. Gir, güzel. Tomruk da yedirtelim hatta. Top. Güzel. Ve mızraklar oyunu bitirecek galiba. Bitir. Çok güzel, iyi oyundu. Büyük mücadele oynuyoruz aslında. Böyle basit hata yapmaması lazım. O zaman sıradaki desteği seçelim. Sıradaki deste ve son destemiz olacak büyük ihtimal. Ve şu adam kimmiş? Type değişik bir ismi var. XE. Tamam, güzel. Klasik destelerden de oynamadık dememiş oluruz yani. Şimdi yapıştıralım ve başlayalım. Mahmut geldi. Yani Tesla atacağız yine. Okçuyu çevirmem lazım. Şövalye atalım. Arkasına ne gelecek diyecektim. Ona zıplar mı ki? Atacağım galiba laptopunu. Bunu vurmaması lazım. Evet. Eyvah. Kötü oldu artık bu. Elektroyu da yanlışlıkla attım. Neyse tamam, sıkıntı yok. En azından onları da temizlemiş olacağız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi devi bir değerlinden çıkartmasını beklemem lazım. Çünkü X'ini basamam hiçbir şekilde. Bekleyeceğiz. Ne yapacağız başka? Defansif X'yi. Çünkü X'inin kuleye vurması aşırı zor bir ihtimal. Düşük bir ihtimal yani. Okçu atalım. Oklar atacak zaten. Şuna vur. Onlara bakma. Güzel, tamam. İyi savunma sayılır. Hasar almadan savunduk sonuçta. Okçuları savunacağım ya. Atak potansiyeli yüksek çünkü sonrasında. İskelet ordusu için elektro ruh atacak mı? Attı. Güzel. Bir kez vurur mu? Vurdu. Tamam. Atacağım X'ini. Dev atacak zaten galiba. Şöyle yapalım. Şöyle bir alev topu kaçmasın yalnız o. Güzel bir savunma da. Oo, güzel çarpma attı, vurmadı ama. Bir anlık korkmadım değil yani. O zaman savunmaya çekilip full şey döndürsem alev topu. Çünkü arada çok da bir fark yok yani. 2-3 tane alev topu atsam. Büyük büyüsü de yok adamın. Şimdi bu birinci. Şöyle bir X'yi. Ay Tesla. Tomruk. Şuraya alev topunu atacağım. O şeyin ölmesi lazım. Okçu atalım. X'yi. Tamam, X'i az şu anda. Deve yetişmeyebilir. X'i kulede. Ne atacak? Tamam, güzel oynadı. <laughs> Alev topu. Tomruk. Öyle şövalye attık mı yeterli olur. Gerek var mı da vardı. Tamam, öndeyiz artık. Defansif X'yi. Oklarını kullansın oraya.
İkincisine bir şey yapamayacak işte. Vurmaması lazım yalnız onun. Alev topu. Tomruk. Tamam, kazandık ya, sıkıntı yok. Biraz konsantre olduğumdan fazla konuşmadım ama yani tamam, iyiydi. İkisi oynamak genel olarak eğlenceli zaten ya. Neyse. Kanala bunu pek hatırlatmadım galiba ben ama videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü yani videoların izlenmesi bakımından ve kanalın büyümesi için destek lazım bize. O yüzden o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.